Daha önceki videolarımızda varisten kısmen bahsettik. Varisin neden oluştuğundan ve bizim varisi nasıl tanıdığımızdan da bahsettik. Peki varisi nasıl tedavi ediyoruz? Variste yeni gelişmeler nelerdir? Bu videomuzun konusu nasıl geçecek bu varisler? Maddelere geçmeden önce çok önemli bilmenizi istediğim bir şey var. Varis kendiliğinden tamamen geçmez. Yani varisleriniz varsa aksiyon almak zorundasınız. Benim varisim var, bir şey de yapmayacağım ama bacaklarıma ileride de bir şey olmasını istemiyorum. Bu doğru bir düşünce değildir. Eğer varisleriniz varsa, tanı konulduysa tedavi başlanmalıdır. Ve tedavilerden en önemlisi, en basitidir. Bu da bacakların kaldırılmasıdır. Biz buna bacak elevasyonu deriz. Eğer uzun süre oturarak çalışan bir bireyseniz gün içerisinde en azından bir defa, iki defa bacaklarınızın kaldırılması, bacak elevasyonu yani bacak toplar damarlarındaki kan akımının yer çekimi sayesinde geri dolaşıma kazandırılması en etkili tedavilerden bir tanesidir. Eğer varisiniz varsa gün içerisinde 1-2 defa 10 dakikalık bacak elevasyonu bacak damarlarınızı rahatlatacaktır. İkinci sırada sizi çok sıkacak bir tedavi geliyor. Varis çorabı yani kompresyon çorapları. Bacak toplar damarları yer çekimine yenik düşmüşse bunları dışarıdan desteklemek gerekebilir. Eğer varisiniz varsa ister kılcal varis olsun, ister yüzeyel, ister derin varisleriniz olsun. Varis varsa kompresyon çorabı yani varis çorabı giyilecek. Hafif veya orta sertlikteki varis çorapları bacak toplar damarlarınızı destekler ve varisin ilerleme riskini ciddi bir şekilde azaltabilir. Burada sizin için en iyi olan varis çorabını hekiminize sorabilirsiniz. Diz altı mı, diz üstü mü ya da külotlu olanlar yani karna kadar olanlar mı? Varisinizin olduğu yere göre hekiminiz sizin için en uygun çorabı size söyleyecektir. Varis çorapları varis tedavisinin vazgeçilmezidir. Üçüncü sırada enjeksiyon tedavisi gelir. Yani skleroterapi. Bu daha çok kozmetik amaçlı yapılan bir işlemdir. Bazen kozmetik olmayan varisler için de bu işlem yapılabilir. Skleroterapiler varis tedavilerinin vazgeçilmezidir. Özellikle bacaklarınızda yumak yapmış telenjektaziler yani yumak yumak olmuş kılcal damar ağları için skleroterapi en etkili tedavidir diyebilirim. Skleroterapinin tek amacı kozmetik problemler değildir. Bu bacaklardaki kılcal varisler bazen bir örümcek ağı gibi her yeri sarabilir ve bazen pıhtılaşma yapabilir. Bu tür durumlarda skleroterapi hem görünümü normale kavuşturur hem de bu pıhtılaşma riskini minimuma indirir. Dördüncü sırada lazer tedavisi gelir. Yani endovenöz termal ablasyon yani bacak toplar damarlarının lazer dalgalarıyla yakılması işlemi. Bazen yüzeyel toplar damarlarda bu işlemler uygulanabilir ve ameliyatsız bir şekilde lazer tedavisiyle toplar damar yetersizliği ortadan kaldırılabilir. Lazer tedavisi toplar damar yetersizliği ve varis tedavisinde günümüzde en sık kullanılan tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. Ve son olarak 5. sırada cerrahiler. Cerrahi ihtiyacı olan varis hastasının sayısı aslında çok fazladır. Çünkü toplumumuz çok hareketsiz, çünkü toplumumuzda genetik varis çok sık, çünkü toplumumuzda obezite çok fazla. Ve bu yüzden toplar damarlarımız genişliyor ve yetersizlik ortaya çıkıyor. Ve varisler bazen dışarıdan gözle görülebilecek seviyeye gelebiliyor. Bazen de dışarıdan bakıldığında ciddi bir bulgu olmasa bile ultrason ile toplar damarlarda çok ciddi yetersizlikler, çok ciddi genişlemeler görebiliyoruz. Burada bazen bu toplar damarın cerrahi olarak çıkarılması gerekebilir. Lazer her zaman uygun bir tedavi olmayabilir. Hekiminiz yaptığı bir gözleme ya da yaptığı bir ultrasona göre sizler için ameliyat kararı verebilir ve bu tür durumda bu varislerin genel anesteziyle çıkarılması gerekebilir. Lazer tedavisi genel anestezi olmadan lokal anesteziyle yapılan bir işlemken gerçek ameliyatlar, cerrahiler genel anesteziyle yapılan bir operasyondur. Eğer sizde de toplardamar yetersizliği, varis gibi problemler varsa kliniğimizi ziyaret edebilirsiniz. Toplardamar yetersizliği konusunda sizleri çok deneyimli bir ekip karşılıyor olacak. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşçakalın.